Rotahane ekibi olarak bütün Türkiye'yi şehir şehir geziyoruz. E, projeyi de belki biliyorsunuzdur. Her şehri ünlüsüyle, her şehri ünlülerle geziyoruz. Bu proje kapsamında bizim on yedinci ilimiz Bursa oldu. Ve Bursa'da Panorama Müzesi'ni geldik, gezdik. Benim e, üçüncü gelişim müzeye ama her geldiğimde o yürüyen merdivenlerden yukarıya çıktığımda nasıl etkilendiğimi size anlatamam. Gerçekten Bursa'ya yakışır, Türkiye'ye yakışır. Muhteşem bir müze. O yüzden Bursalılar çok şanslı. İl Kültür Müdürü'nden de aldığım bilgilere göre yaklaşık bir milyon ziyaretçisi olmuş. Bu da çok başarılı olduğunu gösteriyor.
Milli Eğitim Müdürlüğü, Kaymakamlık'la birlikte tablet ihtiyacını karşılıyoruz. yedi bin iki yüz öğrencimize okul malzemesi gönderdik. beş farklı noktada E B A merkezlerini açtık. Osmangazi'de mevcut üç yüz elli okulumuza talepleri doğrultusunda destekleri yaptık. Bizlerin bu faaliyetlerini gören Şırnak'tan Bursalı Burcu öğretmenimiz bana ulaşarak bizzat dedi ki buradaki öğrencilerimizin de bu tür desteğe ihtiyacı var. Biz de hemen onun çağrısına cevap veriyoruz. Buradan çantalarımızı, kırtasiye malzemelerimizi, kitaplarımızı Şırnak'a gönderiyoruz. Tabii insanlık zor bir süreçten geçiyor. Bize hakikaten ciddi görev düşüyor bu süreci aşma noktasında ve gittikçe de yaklaşıyor. Yani her tarafta var, çok ciddi bir yaygınlık var. Onun için e, bu işin sözcülüğünü yapacak olan, bu işle mücadele edecek olan yine bizleriz. Bu konuda özellikle dikkat edip e, çevremizi, mahallemizi e, uyarmamızda fayda var. Muhtarlar gününüz kutlu olsun.
Ben illa işte postmodern olunsun diye bir kaygım yok. Fakat bugün böyle bir gerçekçiliğin bizim dünyamızda artık bir karşılığı yok.
Newton fiziğine dayalı gerçeklik zaten yirminci yüzyılın başında bitti Einstein'la.
Ee, yani o gerçekçilik, yani böyle bir yansıma yok. Yani bir işte tipi, işte yani onu tanımlamak, yani işte boyu şuydu, bunların bir karşılığı yok.